Ha, what the fuck?
<laughs> Allah.
Evet, Skywars'a başlıyoruz, serisine başlıyoruz. Çok heyecanlı. Kitim var.
Allah.
Kitimi seviyorum.
Yanımızda kim var des?
Kitime bak, kitimi görürsün şimdi sen benim. Videoyu izlerken.
Bana da zırh verirsin değil mi lan?
Kitte zırh yok ki.
Kar topu hala. Kanka kar toplarını falan al.
Oha, 24 tane pişmiş patatesim var. Bucket potato.
Ben bana esrarengiz bir şey çıksa çok şaşıracağım ha bileyim.
Bu ne? Pantolon ki. Kafalı.
Şimdi kanka ben bir kazma mı yapayım? Aa, yok.
Sen neredesin?
Bir dakika. Şu elinde ne? Oha. Bir dakika. Elinde bot olan ve zıplayan adam benim. Elinde bot olan altın ayakkabı olan
Ha, gördüm seni. Bak bak bak. Ben de zıplıyorum bak. Gördün mü?
gördüm seni. Kanka benim yanıma gel. Ama dur ben senin yanına geleyim.
Tamam, sen benim yanıma gel. Ben hemen buraya ev yapayım. Korktum. Çabuk gel ama.
Lan ben nasıl geleceğim? Korkuyorum. Bir şey olacak diye. Oo, kartopu kapışması var diğer adada kanka.
Hangi adada lan?
Senin önündeki şu şuradakinde.
Demir zırhlı olan mı? Chain zırhlı olan mı?
Şeyinle demir zırhı olan.
Sorun olmaz. Ben şöyle adanın etrafını kapayım da düşmeyeyim diye. Tamam. Lan lan.
Ben düşersen sana küfür ederim.
Ha, ana bacıyım vallahi söverim yani.
Kartopu atıyor ölmedim. Kartopu atıyor ölmedim. Kartopu atıyor ölmedim kanka. Hayatta.
Yalnız adam buradan bana gelecek var ya, götümden nefes alacağım şimdi.
<laughs>
Korkuyorum lan, bir de videodayız ya, o kadar değerli ki şu an bu el yani. Aha aha, sana doğru geleceğim.
Çabuk gel oğlum, korkuyorum.
Geliyorum. Gördün mü beni?
Gel, korkuyorum.
Görüyor mu beni?
Oha. Adam hacker. Yukarıdan sana dalıyor.
Dalıyor mu?
Yukarıya baksana.
Dalıyor mu?
Dalmıyor, yukarıya bak.
Hayır, aşağı düşüyor. Ana lan, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum?
<laughs>
Bismillah. Ya Allah, bismillah.
Hayır, düşüyordum.
Hemen yandaki adaya gel. Yandaki adaya geleceksin mi? Seni bekliyorum.
Oğlum ben nasıl geleyim, korkuyorum lan.
Blok koya koya gel işte.
Lan oğlum işte yapıyorum.
Bak şu adada buluşalım. Şu tahtaların orada. Dur lan, şunu büyütüp. Az önce şundan düşüyordum lan, ödüm. Ödüm valla bokuma karışmıştır.
Lan.
Bakalım oğlum. Bu eli kim kazanacak? Hunger Games. Ya düştüm ya. Oha.
Lan nasıl düştün ya? Allah'ım.
Blok koyuyordum, biri bana kartopu attı, düştüm.
Kim attı lan?
Bilmiyorum, biri attı, ismini göremedim ha.
O zaman gidip intikamını alayım ben senin. Ben şu an senin adandayım ha.
Ha, güzel o zaman.
Bari ortaya gireyim de. Bu video kısa olacak ama bölüm 2 hemen ardından gelecek.
Ha. Kaç part oynayacağız? Ya kaç oynayacağız?
Bugün mü?
Abi ben bir yer daha geldim. Kanka. Hani renkli halılar var ya, bir tane de gökkuşağı adılı falan.
Bugün... Aa, kartopusu var adamın.
Var ya.
Kartopususu var. Susu kartopusu. Su kartopusu. Su kar... O oyunu kazandım. Başlatmayı unutmuşuz. Geri döndüm. İkinci bölümünü çekiyoruz. Ama bölüm 1 olarak gelecek. Kahretsin. Lag oldu. 5 tane snowball taş kılıç, çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum, anasını kahretsin.
Oh my god. Taş kılıç, altın kılıç, bilmem ne bilmem bilmem.
5 tane kartopu var.
İyi geldi lan.
Ay.
Bende parçası yok ya, kötü oldu.
Ay.
Bana vurursa kesinlikle bir küfür ederim. Orasını sayın seyirciler. Oğlum biz şey yemeyiz değil mi biz?
Lan. Hı? Ne?
Bilmiyorum.
Videodayız oğlum şu an. Lan. Chest nerede? Baksana dokunuyorsun, chest yok oluyor lan, çok iyi. Sen neredesin?
Ne?
Ben şu an bir adama doğru gidiyorum. VIP hatta adam.
Abi hacker var, hacker var, hacker var. Yukarıda hacker var.
Tamam, anasını. Oha!
Oha.
Oha! Lan adam bana danıyor. Öleceğim lan. Öleceğim lan. Öleceğim lan. Lan hacker nerede? O lan görünmez. Lan biri önüme çakıl koyup koyup duruyor. Ben öbür tarafa gidiyorum valla.
Öldüm.
He.
Hacker yüzünden öldüm ya.
Ne?
Yok bir şey. Hacker yüzünden öldüm dedim de az önce.
Ölmedin ki sen, ismin yazmadı.
Az önce yazdı oğlum, gitti sonra. Ben şu an portaldayım.
Allah'ım ya.
Allah oldu. Tam geldi.
Oğlum sen oo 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 kapışıyorlar şu an. Oo oo.
Hacker motherfucker.
Şu an feci kapıştılar. Ben de şimdi Allah'ım. Bu bölümde bir de sen olacaktın he. Benden çok sen ölüyorsun.
Ya biliyorum oğlum. O yüzden ben şey istedim. Hunger Games istedim. Ben
Hunger Games'te iyiyiz ya. Hunger Games'te bir modlar kullanıyoruz.
Abi ne abi?
Bir modlar kullanıyoruz. Steve Bere ananı.
Ya.
Aa! Aşağı düşüyorum. <laughs> Öldüm. Oha ölmedim. Ha öldüm lan.
O zaman bugünlük bu kadar.
O zaman birinci bölümü burada bitiriyoruz.
Allah çıkmadı.
Bundan sonraki çoğu Minecraft'larda ve Minecraft'a benzer oyunların çoğunda Göktuğ'da olacak. Merhaba Göktuğ. Merhaba Göktuğ.
Ne lan?
<laughs> Kafanı karıştırdım.
<laughs>
Neyse.
Aynen. O zaman bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
<laughs>